Bizim anne sana yukarı geliyor. Kız da var, karı var. Bizim anne bir su içti. Biz şimdi arada kızın üstüne su içersiniz. Ya ikinin o geldi bana taş vurdu.
E?
Nerene vurdu?
Bana geçti ya.
Taşı nerene vurdu?
Babama vurdu.
Acıdı mı?
Ağzıma mı?
Bak.
He.
Bana niye demedin?
Çok müşteri oldu, çok müşteri oldu diye işte şimdi.
He.
Belki astar var, belki astar yok diye.
Emmime niye demedin?
E, bana niye demedin?
Diyemedim.
Bak bak.
Sen nereden diyeceksin?
Ben utandı tepede bakıyordum ya.
Yok.
Allah Allah, bak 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 bak. E ondan sonra ne oldu?
Ondan sonra işte biz göçtük, ayrıldık gittik.
He.
Ondan sonra biz Kırıkhan'a geldik. Aşağıda verdirmeyecek olmuş. Bizim emmiler babamın tepesine çökmüş. Babam alacak oluyor.
Evet. He.
Babam alacak oluyor. Çarşamba tepe babamın tepesine çökmüş.
Bak sen.
Aldı verdi o.
O.
Abi işte ondan işte öyle. Geç bir de istemeye gitti babam.
He.
O bana kız da buraya gitmiş.
He.
Ondan geri babam ondan geri kızı dedi ki akşam yatağa yakınıma yattım. Şarkı kızım kaçıran seni şimdi diye. Olmaz olmaz diye işte illa kaçıran diye. Ondan göre gelinler haber olmuş. Babam kaçıracağı oldu. Sonra oğlanlar gitti kaçırdı. Kızı kaçırdı İsrail. Kızı İsrail durdu murdu. Ondan geri bir çıkarmadılar da gitti bak.
Bak bak.
Şimdi müşteri daha.
Ha müşteri. Karı da hasta değil mi?
He.